Ceza sahası içine kaleci çıktı. Kale boş. Hata sürüyor Galatasaray'ın. Arif topu götürdü. Gol! Arif'in golü. Arif, Arif. Arif. Galatasaray 2-1 önde. Arif'in golü. Müthiş sevinç Galatasaray'da. Arif 13. golünü işte böyle atıyor sevgili futbol severler. Süper Lig'de Arif'in 13. golü. Ve bu golün oluşumu. Geliyor, vuruyor o kalabalık arasından top ağlara yerden gidiyor. Bu golle Galatasaray 2-1 önde. İşte Arif, işte gol. Galatasaray 2-1 önde.